Merhaba arkadaşlar. Bugün psikiyatrist doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun yazdığı kitapların ilki olan Madalyonun İçi kitabını yorumlayacağım. Kendisini ruh doktoru olarak tanımlayan Gülseren Budayıcıoğlu, Hacettepe Üniversitesi'nde psikiyatri ihtisası sonrası 10 yıl kadar çalışmış, sonrasında da muayene hekimliği yapmış ve akabinde de Ankara ve İstanbul'da madalyon klinikleri açarak psikiyatri hastalarına tedavi hizmeti sunmuş ve sunmaya devam etmektedir. Gülseren Budayıcıoğlu hastalarıyla yaşamış olduğu deneyimlerinden çok dikkat çeken ve önemlilerini hasta mahremiyetine zarar vermeyecek şekilde ve herkesin anlayabileceği bir dille kitaplaştırmıştır. Basılmış olan kitapları kronolojik sırayla Madalyonun İçi, Günahın Üç Rengi, Hayata Dön ve Kral Kaybederse'dir. Madalyonun içi, günlük hayatımızda işte bu diyebileceğimiz, dokunduğumuz, bir şekilde iletişim ve ilişki halinde olduğumuz kişilerin sorunlarını ve bunların tedavi süreçlerini anlatan benim muhteşem olarak değerlendirdiğim kitaplardan birisidir. Bu kitapta farklı psikolojik sorunlara sahip hastaların filmlere konu olabilecek hikayelerini bulacaksınız. Şimdi kitaptaki hayat hikayelerinden birkaç tane örnek vereceğim. Babalarıyla beraber yaşayan ve temizlik hastası olan, işte bu yüzden de evlenememiş olan 3 bekar kız kardeşin zaman içinde çöp apartman haline gelen evleri ve bunun altında yatan dram, hayatı hep erkeklerden dayak yemekle geçen genç bir kadının durumu, hayal dünyasında kendisinin hoşlandığı ve onun da kendisine ilgi duyduğunu düşündüğü bir erkeğin içindeki cini çıkardığı kurgusu olan bir genç kadının yaşadıkları, kurduğu senaryolar ve bu senaryolarla hayatını yaşanılmaz bir hale getirmesi, dört dörtlük bir evlat ve çok mükemmel bir öğrenci olan örnek bir gencin kendi isteğiyle haylazlaşması, biraz genlerin, biraz da çevresel faktörlerin etkisiyle şizofrenin pençesine düşüp kendisini peygamber zannetmesi, tam da bu aşamada yazarımız ruh doktoru Gülseren Budayıcıoğlu ile karşılaşması ve tedavi süreci. İşte bunlar gibi günlük hayatımızda etrafımızda yer alan benzer durumdaki kişilerin mükemmel doktor, kendi tabiriyle ruh doktoru Gülseren Budayıcıoğlu tarafından yine kendisine has tedavi yöntemleriyle günlük hayatımıza nasıl dahil edildiklerini göreceğimiz bu kitap ile Gülseren Budayıcıoğlu serisini okumaya başlamanızı ısrarla öneriyorum. Bir önceki videom olan Ayşe Kulin'in Kanadı Kırık Kuşlar kitap yorumumu izlememiş olan ve kitap okumaya meraklı olan arkadaşlarım videolarımı izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Selam, sevgi ve saygılarımla.